Bu bölümde bir belgeyi tanımlayan gönderici, konu, tarih, sayı ve benzeri tüm bilgileri barındıran üst veri elemanlarına ilişkin bilgilere yer verilecektir. Resmi yazışma kapsamında elektronik ortamın kullanımıyla birlikte belgeler kadar belgelere ait üst veri elemanları da önem arz etmeye başlamıştır. Elektronik ortamda hazırlanan belgelerin E B Y S'ler arasında dolaşımlarının sağlanabilmesi, sistemlerin uyumlu çalışması ve en önemlisi de belgelerin tanımlanabilmeleri için belgeye ait birçok bilginin üst veri alanında tutulması gerekmektedir. Böylelikle belgenin bütünlüğü ve güvenilirliği sağlanmış olacaktır. Üst verisinde ve onay bilgisinde eksiklik olan veya tanımlanamayan belgelerin muhataplara gönderiminde hukuki veya teknik sıkıntılar ortaya çıkabilmektedir. Güvenli elektronik imza ile imzalanan belgelerde asgari olarak e-yazışma teknik rehberinde belirtilen üst veri elemanları kullanılmalıdır. E-yazışma teknik rehberinde belirtilen üst veri elemanları ile birlikte belgeyi oluşturan idarenin taleplerine uygun olarak kabul görmüş standartlarda bulunan üst veri elemanları da kullanılabilmektedir.
Elektronik ortamda güvenli elektronik imza ile imzalanan belgenin görüntüsü kadar belgenin üst veri alanında yer alan bilgiler de önemli olduğundan belge görüntüsüyle üst veri elemanları birbirinden ayrı değerlendirilmemelidir. Bu sebeple de tarih ve sayı gibi belge görüntüsü üzerinde yer alan bilgilerle üst veride yer alan bilgiler arasında fark olmamalı, elektronik ortamda hazırlanan belgelerin çıktısı üzerinden işlem yapılması gerektiğinde muhakkak üst veride yer alan bilgilerle belgenin çıktısı üzerindeki bilgilerin uyuşması kontrol edilmelidir. Örneğin, elektronik ortamda hazırlanan bir belgenin asgari olarak üst veri elemanlarının detaylarında tarih, belge no, belge I D, konu, dağıtım listesi, ekler, ilgiler, oluşturan, dosya adı, S D P bilgilerinden oluşan alan başlıkları yer almaktadır. Belge imzacılarının detaylarında kişi, görev, amaç, yetki devreden, vekalet veren, tarih ve saat bilgilerinden oluşan alan başlıkları yer almaktadır. İdare dışına elektronik ortamda üretilen belgelerin elektronik ortamda gönderimin mümkün olmadığı durumlarda fiziksel olarak gönderilen belgeyle birlikte üst veri elemanlarının çıktısının alınması gerektiğinde belge paraf ve koordine bilgileri muhataba gönderilmemelidir. Bu bölümde anlatılanlar hakkındaki detaylı bilgiye resmi yazışmalarda uygulanacak usul ve esaslar hakkında yönetmeliğe ilişkin kılavuzdan ulaşabilirsiniz.